Yardım edin bana, yardım edin.
O ses ne? Biri bana yardım edin diye bağırdı. Evet duydum. Ses şu taraftan geldi arkadaşlar.
Yardım edin, yardım edin.
Ana şibidi tuvaletler olamaz. Gelin bakalım buraya. Kamerada mı rahat bırakın, al sana. İşte bu, işte bu, işte bu arkadaşlar, olamaz, çok kötü saldırıyor. Tarık yardım et. Ölüyorum, yardım, vuruyorum. Vur kardeşim vur. Allah al bakalım kardeşlerim, al bakalım, hepinizi işte bitireceğim. Al sana. İşte bu. Allah arkadaşlar bu bayağı güçlüymüş. Şurada var bir tane zombi şibidi tuvalet, sen de al bakalım. İyi misin kameraman?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Ne demek ya? Ben de ev yapıyordum şurada Tarık'la beraber. Sesini duyduk, direkt yetişelim dedik. Evet, Allah korusun başına bir şey gelmesin.
Oğlum, oğlum iyi misin? Beni çağırmışsın.
İyiyim babacım, iyiyim. Az önce şibidi tuvaletlerin saldırısına uğradım. Bu arkadaşlar beni kurtardı.
Siz mi kurtardınız? Aferin size.
Merhaba merhaba Titan kamera adam.
Merhaba.
Evet biz kurtardık. Evet biz savaştık.
Oğlumu kurtardığınız için sağ olun.
Ne demek Titan kamera adam, biz hep kurtarırız böyle, seviyoruz kurtarmayı.